Merhaba kıymetli arkadaşlar. Bu soruyu çözerken soruyu okuduktan sonra videoyu durdurup kendinizin çözmenizi tavsiye ediyorum. A, B ve C birer pozitif tam sayı ve C 10'dan büyük olmak üzere A çarpı B çarpı C 320'ye eşit eşitliğinde. A sayısı 3 artırıldığında çarpımın sonucu 192 artıyor. B sayısı 3 azaltıldığında ise çarpımın sonucu 240 azalıyor. Buna göre A artı B artı C toplamı kaçtır? Hemen zaman kaybetmeden ben çözüyorum. Siz durdurup çözebilirsiniz. Diyor ki A sayısı 3 artırıldığında çarpımın sonucu 192 artıyor. Yani A artı 3 çarpı BC eşittir ABC artı 192. Tabii bu BC'yi buraya dağıtırsak ABC artı 3BC eşittir ABC artı 192. Buradan 3BC, şu ABC'ler gidiyor. 192. 183'e bölersek 63 oluyor buradan. BC eşittir 192 3'e bölersek 64, düzeltiyorum. 64 olur. 64 kere 3 192. Diğerine geliyoruz şimdi. Bir bilgi daha veriliyor burada. Burada diyor ki B sayısı 3 azaltıldığında ise A çarpı B eksi 3 çarpı C. Diğerlerine dokunmuyorum. Bu durumda ABC sayısı ne kadar azalıyormuş? 240 azalıyor. Bu AC'yi B eksi 3 üzerine dağıtırsak ABC eksi bu durumda 3AC olur. AC'yi 3 ile de çarpıyorum. AC'yi B ile de çarpıyorum. O da eşittir ABC eksi 240. ABC'leri sadeleştirirsem, iki tarafı da eksi 3'e bölersem, 24'ü 3'e bölersem 8, yani A çarpı C değeri 80 oluyor. Burada BC 64, AC 80. Her ikisinde de unutmayalım C çarpanı var. Ve C sayısı 10'dan büyük. Şimdi 64 ile 80'in 10'dan büyük bölenini araştırıyorum. 64 ile 80'i bölen 4 kere 16 64. Bu 5 kere 16 80. Dolayısıyla C burada 16 olmak durumunda. A değeri 5, B değeri burada 4 oluyor. 4 kere 16. C değeri de bakın 16 oluyor. Tabi C değerini 10'dan küçük yapacak olursak 8 yapmalıyız. Bu durumda şartımız uymuyor. C 10'dan büyük olacak şekilde tek seçenek olarak karşımıza çıkıyor. Yani tek seçenek 16. 16'dan büyük değer de veremiyoruz. Küçük değer de verdiğimizde 8'i vermek durumundayız. 4'ü, 2'yi, 1'i vermek durumundayız. Şartımız C büyük 10 olduğundan dolayı tek seçenekle C eşittir 16 durumu gerçekleşiyor. O zaman C 16, B 4, A değerine de 5 dedik. Bunları toplarsak sonuç 25 olur. Yani cevabımız E seçeneği olur.